Ne ayaksın lan sen? Nasıl çıkıyorsun lan sen kilitli odadan ikide bir?
Abi ben çıkarım. Ben çıkarım da sana ne oldu sen bir onu anlat bana. Böyle bir çok dertlisin bugün. Anlat. Anlat abi.
Dertliyim. Dertlerim var. Sıkıntılı adamım ben. İçimden bu sıkıntıyı atmam lazım. Atmazsam sıkıntılı durumlar oluyor. Dava açıyor ablam bana. Niye yapıyor böyle şeyler ya?
Abi ciddi mi soruyorsun sen bunu bana be?
Espri yapar bir halim var mı? Viski versene sen bana şuradan.
Abi veririm. Sonuç itibariyle viskiler senin, bardaklar senin, ev senin ama bu içki denilen melet var ya, böyle dertli olduğun zaman çok fena yapıyor. Çay demleyelim abi. Güzelce çayımızı demleyelim. Oturalım, dertleşelim. Sen bana derdini anlat. Ferahlarsın abi. Terapi gibi düşün bunu.
İyi, hadi. Biliyor musun bu evde herkes erken uyuyor tavuk gibi. Gıcık oluyorum. Sen maşallah böyle bu saatlerde cin gibisin ha.
Ya abi sen bana ne bakıyorsun? Yani bendeki mesleki alışkanlık öyle.
Uzatma Şadiye, bitti gitti o işler, bitti.
Ya tamam be.
Allah Allah.
Tamam. Abi be. Ya benim ne zamandır böyle aklıma takıldı. Senin bu hayatında yani hiç mi aşk olmadı? Hani bunca zamandır. Yani hani hep ablamı mı bekledin sen? Bunca sene böyle kadınsız madınsız yani hani.
Lan sen benimle nasıl konuşuyorsun lan? Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle? Ben senin abinim lan, ayarsız. Ya canım oldu yani, daha önce 3-5 tane ilişkim oldu. Hatta bir tanesiyle bayağı ciddiydik. Böyle tatile falan da gittik. Venedik, Paris falan filan gezdik. İyi tuttum kendimi, sıktım oralarda ama artık Barcelona'da dayanamadım. Film koptu. Orada manyak bir park var. Orada meydanda bıraktım kızı. Kalktım geldim İstanbul'a. Hala beni arıyordur. Gülme lan.
<laughs> Abi çok ayıp etmişsin ama ya.
Ne yapayım? Sıkıp boğazının canını mı alayım? Kızın bir suçu yok. Kızın suçu narin olmamak.
Abi mesela yani olmaz olmaz da hani olur ha. Ablam diyelim ki evlendi, yani evlenmez. Ne diyelim evlendi. Ne yapacaksın o zaman?
Allah korusun Şadiye. Ama yapacak bir şey yok. Evli kadına bakmak bize yakışmaz. O yüzden uğraşıyorum zaten evlenmesin diye.
Anlıyorum abi.
Ya Şadiye, sen bana bir yardımcı olsan ha, bir kardeşlik yapsan. Konuşsan şu ablanla dava açmasa.
Allah abi ben konuşurum, yardım ederim de yani çok zor o iş. Hani artık kızın tepesi nasıl attıysa hani.
Ya tamam yaptık bir şeyler de isteyerek olmadı yani. Tamam ben de döneceğim fabrika ayarlarıma. Yardım et işte.
Abim ederim yardım, etmez miyim? Bak şimdi şöyle yapalım. Sen nasıl olsa bana bu evi alacaksın ya. Ha, benim de sana bir faydam dokunsun yani.
Allah Allah sen nasıl bir insan evladısın ya. Hayat her şey maddiyat değil ya. Manyak mısın kızım sen ya? Aklını kullansana. Ablanla evlendiğim zaman memleketin yarısı senin olacak.
Vallahi kimse kusura bakmasın abi. Ben kendi günlük kazancıma bakarım. Sonuç itibariyle mesleki olarak
Senin mesleğine ha. Geri zekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.